İklim değişikliği nedeniyle sık sık sel ve heyelanların yaşandığı Karadeniz'de deniz suyu sıcaklığı da arttı. Uzmanlar artan su sıcaklığının denizdeki ekosisteme zarar verdiğini söylüyor.
Son elli yıllık e, veri setine baktığımız zaman e, Karadeniz'deki deniz suyu sıcaklıklarının anormal e, seviyeler üzerinde olduğunu tespit ettik.
Küresel ısınma devam ediyor. İklim krizi tüm dünyayı tehdit ediyor. Türkiye'de de yapılan araştırmalar yaklaşan tehlikeyi gözler önüne seriyor. Küresel iklim değişikliğinin etkileriyle görülen ani, lokal ve şiddetli yağışların sel ve heyelanlara yol açtığı Karadeniz bölgesinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerine çıktı. Yürütülen araştırmalarda bölgede deniz suyu sıcaklıklarının da arttığı tespit edildi.
Mart ayı ortalaması sekiz nokta bir iken bizim okuduğumuz verilerde ise dokuz buçuk on santigrat derecelere kadar ölçümler aldık.
Karadeniz'de ısınan deniz suyu bölgede biyoçeşitliliğe zarar veriyor. Balıkçılığı da olumsuz etkiliyor.
Oksijenli bölgenin daha da daralmasına neden oluyor. Ticari olarak avlanan balık türü çok fazla miktardayken artık bir elin parmaklarını geçmeyecek derecede azalmış durumda.
Uzmanlar bölgedeki ekosistemin sağlığı ve balıkçıların mağduriyetini gidermek için önlem alınması görüşünde.
Bölge özelinde belki av sezonu düzenlemeleri balıkçıların yaşayacağı problemlere bir nebze de olsa çözüm olabilir diye düşünüyorum.